Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Arkadaşlar bugün gene bir karakter için video daha çekeceğiz. Ee, bugün arkadaşlar Thor için bir video çekeceğiz. Ben kanalda dikkat ettim de Thor için video çekmemişim. Yani göremedim en azından. Bayağı bir baktım kanala. Ee, ben çektiğimi sanıyordum. Kanalda var sanıyordum <laughs> ama yokmuş. Ee, bu yüzden hani Thor, Thor'u kasan, sevip de hani bu karakteri seven e, ve bu karakteri kasan arkadaş çok. Hani o nedenle bir bu karakteri de test edeyim, rotasyondan bahsedeyim istedim. Bir de arkadaşlar bu karakterin bildiğiniz üzere üçüncü filmi geliyor. Üç, üçüncü mü? Dördün, dördüncü filmi mi? Sanırım dördüncü filmi. Thor Love and Thunder diye bir film yanılmıyorsam. Ee, o hani güncellemeden önce de bu karakterin şu anda ne kadar iyi olduğuna bakalım. Güncelleme geldikten sonra ne kadar iyi olabilir? E, o konuda biraz konuşalım. Hani bu tür şeylerden biraz bahsedelim istedim. Aynı zamanda da ne kadar etkili olduğunu görürüz diye düşündüm. Ee, arkadaşlar Null dokuzuncu seviyeye gireceğim. Bakalım dokuzuncu seviye alabilecek miyiz? dokuzdan sonra belki daha yukarıki katları da deri, deneyebilirim. Ee, on dördü deneyebilirim ama evet on dokuz falan deneyemem arkadaşlar. İnsan şartı koşmuş. Thor yanılmıyorsam insan kategorisine girmiyor. Şöyle bir bakalım hatta. Evet, Thor insan kategorisine girmiyor. En fazla on dörtte deneyebiliyoruz ama ilk bir dokuzda deneyelim. on dört biraz zorlar arkadaşlar. O yüzden ilk olarak dokuzda denemek istiyorum. Ee, şimdi uygun bir lider bulalım arkadaşlar bu karaktere. Şöyle bakıyorum. Ne olabilir lider olarak? Ee, Hyperion olabilir. Onun dışında Cyclops olabilir arkadaşlar. Cyclops daha iyi bir lider olur. Çünkü yüzde otuz beş liderliği, liderliğinde bir saldırı artışı var. yüzde otuz da deste-, şey, pasifinde var. Yani toplamda yüzde altmış beş yapıyor. Ee, sonra şöyle bir şey yapabilirim. Hela kullanabilirim. Hela'da da şöyle bir durum var. Ee, tüm takım arkadaşlarının enerji saldırısında yüzde altmışlık bir artış sağlıyor. Ayrıca şuradan hareket hızı ve kritik oranı bonusu veriyor. Aslında destek olarak bir de Valkür kullanırsam sanırım biraz daha bonus alabilirim. Şöyle bir merak ettim. Nerede? Şöyle kalabalık kontrol süresi, savunma yok sayma. Ha, yok, yok bunlar çok işimize yaramaz ya. Yok arkadaşlar, bundan ziyade şöyle yapsak daha iyi olur. Cyclops kullanırsak destek olarak da ne olabilir? Bu karakterin liderliği var mı? Ona bir bakmam lazım. Ona göre e, White Fox kullanabilirim belki. Şöyle bakalım. Varmış arkadaşlar bu karakterin liderliği. E, o yüzden ben buna destek olarak White Fox'u kullanabilirim. Daha uygun olur. Lidere tıkladım yanlışlıkla. White Fox kullanalım. Bence böyle güzel bir takım oldu. Devam edelim. E, müttefik kahraman olarak da süper kötü tarafa verilen temel hasarı artıran karakterler kullandım. Bir bakalım.
Knull'un dokuzuncu seviyesini alabiliyor muyuz? Bir de ondan sonra on dört, on dördü alamayabilir arkadaşlar. Orası için biraz zayıf kalabilir. Ee, çünkü benim kart değerlerim de biraz düştü. En son e, yeni Avengers kartıma şey atmıştım. Değişim atmıştım. Oradan saldırı ve delmemi kaybettim arkadaşlar. O nedenle on dördüncü seviyeyi tamamlayamayabilir ama ilk olarak bir dokuzuncu seviyede test edelim. Orası daha sonraki aşama. Arkadaşlar şimdi Thor'da bir dikkat etmeniz gereken şey rotasyon olarak ee, üç beş yaptıktan sonra dördüncü skill'e basılı tutmanız gerekiyor. Şimdi ama şurada dört yapmayacağım. Evet. beşe basamadım bu arada. Ee, maalesef. Orada biraz hasarımızı kaçırmış olabiliriz. Şu an arkadaşlar elim dördün üzerinde, dörde basıp çektiğiniz zaman hasarınız işlemiyor. Yani kısa tutuyor skill'i. Vurmayı en azından kısa tutuyor. O yüzden o yüzden basılı tutarsanız daha iyi bir hasar artışı alabilirsiniz. Şimdilik sanırım fena gitmiyoruz. Şöyle kategori üç kullandım. Güzel. Evet, şurada kafese yakalandık. Sorun yok. Tekrar devam ediyorum. Bir de arkadaşlar sanırım e, Thor karakterini biraz nerflediler oyunda. Yani e, o terimi bilmeyen arkadaşlar için şöyle söyleyeyim. Gücünü azalttılar Thor'un. E, önceden biraz daha iyiydi. Arkadaşlar bunun nedeni de şu. Hani bu karakteri bilerek nerfliyorlar ki arkadaşlar bir sonraki güncellemede iyi bir güncelleme aldığını söyleyebilmek için. Yani e, dediğim gibi hani bu karakteri filminden sonra güncelleme gelecek. İşte güncelleme gelince de hani e, daha hani bayağı bir güçlendirdik demek için karakteri biraz <laughs> nerfleyebiliyorlar. O yüzden hani dokuzuncu seviyede de biraz problem yaşayabiliyoruz. Şöyle evet. Evet, güzel. İlk faza atladık ama arkadaşlar biraz vaktimiz az kaldı. Bir ihtimal tamamlayamayabiliriz ama bakalım. Şöyle gelsin. Bu e, Thor filmine de yanılmıyorsam çok kalmadı. Hani ondan sonra da güzel bir güncelleme gelirse eğer karakter çok daha iyi olabilir. Hani kategori üç bastım diye pişmanlık duymayın arkadaşlar. Şurada bize saldırısını yapıyor. Kaçmam lazım. Şöyle tekrar rotasyonu uyguluyorum. Tabi biraz yavaş uyguladım çünkü sersem yedim bir yerde.
Şurada kategori üçü uygulayabilseydim. Evet, güzel. Ee, şöyle biraz şu tarafa kaçacağım. Bu arada arkadaşlar Infinity Ultron videosu da muhtemelen yarına gelmiş olur. Ee, bu akşam çekmeyi düşünüyorum çünkü evet üçüncü skill'e basamadık ama bayağı bir sersemmiyoruz bu arada. Evet, vurdurmuyor. Şöyle biraz kaçacağım. Dediğim gibi Infinity Ultron videosunu da bu akşam çekmeyi düşünüyorum. Ee, hani biraz da test etmem lazım. Nasıl şey yapacağıma dair, oynayacağıma dair falan yani en azından modun nasıl olduğuna da biraz bakmam lazım. Ya da şey de yapabilirim. Direkt ilk olarak videoda da deneyebilirim. Yani beraber de görebiliriz. Ee, nasıl olduğunu, nasıl geçebileceğimizi falan gibi. Ona da duruma göre bakacağım. Arkadaşlar sanırım süre yetmeyecek. Hani dokuzuncu seviye ama dediğim gibi Thor'u biraz nerflemişler. Önceden dokuzuncu seviyeyi ben rahat alıyordum da şu anda şu anda bayağı zorlanıyor. Üstelik iyi bir takım da kurdum hani. Ama biraz nerf yemiş. Arkadaşlar işte dediğim gibi hani e, bir güncelleme yaklaştığı zaman genelde karakteri, e, karakteri şey yapıyorlar, nerfliyorlar. Yani gücünü falan azaltıyorlar. Bu karakteri de hani yakın zamanda güncelleme geleceğini biliyoruz. O nedenle biraz gücünü azaltmışlar. E, şöyle kaçacağım. Evet. Yok arkadaşlar tamamlayamayacağız burada da. E, ama ama yine, gene de arkadaşlar bu halinin de fena olmadığını söyleyebilirim. Çünkü dokuzuncu seviye yani düşük bir seviyede değil. Ee, üstelik ben biraz kart değerlerimi falan da kay-, kay-, e, kaybettim. Onun da biraz etkisi olmuştur. Önceden yüzde yetmiş kadar bir saldırım vardı. Şimdi yüzde altmış mı bilmiyorum. O civarda bir şey. Şöyle evet burada gene şey yapacak ama tabii ki süre bitti burada. Ama gene de fena değil. Ee, kart değerlerimi biraz kaybetmem de etkiliyordu. yüzde altı delmem var. Önceden yüzde sekizdi falan. O da biraz etkilemiş tabii ki. Ee, ama gene de güzel olduğunu görebiliyoruz. Bir modda daha deneyelim istiyorum. Hani rotasyondan da daha tam bahsedemedim henüz. Biraz o konuda da konuşayım. Ee, Thanos'ta çok ilerlemedim ama şey yapalım. Kara Cüce'de falan mı deneyelim? Şöyle elli, elli sekize gelmişim en son. Şurada bir deneyelim. Evet. Nasıl bir şey yapabilir? Şunları çıkarayım. Nerede benim Thor? Ee, destek olarak aynı takımı kullanacağım. White Fox'u kullanacağım şöyle. Şöyle iyi ya. Direkt girelim.
Biraz rotasyondan da bahsedeyim. Biraz da karakterden bahsedip arkadaşlar videoyu bitiririm. Ama dediğim gibi karaktere ben e, yakın zamanda hemen filmden sonra, hatta filmden önce gelir büyük bir ihtimalle. Arkadaşlar bu oyuna dikkat ettiyseniz e, şöyle bir durum var. Dizi olduğu zaman, hani bir Marvel dizisi çıktığı zaman diziden sonra geliyor güncelleme. Ama film olduğu zaman filmden yaklaşık bir iki hafta önce geliyor. Aşağı yukarı bir hafta önce geliyor. Yani e, bu güncellemeyi, Thor'a gelecek olan güncellemeyi aşağı yukarı filmden bir hafta öncesine e, doğru bekleyebiliriz. Aslında onun da tarihine bakmam lazım. Film e, ne zaman vizyona girecekti, ona göre bir şey diyebilirim de. Tabii ki ilk önce bakmam gerekiyor. Hani gördüğünüz gibi Kara Cüce'de falan pek sorun çekmiyor. Hani tabii ki pek yüksek bir seviye değil ama e, şu an elli sekizdeyim. Arkadaşlar dediğim gibi Knull ve Mephisto oynamaktan buraya çok vakit ayıramıyorum. E, o nedenle ilerlemedim ama a-, arada sırada oynayıp ilerliyorum. doksan dokuza kadar gelirim rahatlıkla. Onda problem olacağını zannetmiyorum. Buralar biraz kolay oluyor. Rotasyonu hakkında da şunu söyleyecektim arkadaşlar. Şimdi evet, şöyle üzerimize gelsin de. Şimdi arkadaşlar kategori üç skill'i varken üç, beş ve kategori üç yapabilirsiniz. Kategori üç skill'i henüz dolmamışken de üç, beş ve dörde basılı tutuyorum. dörde basılı tutmayı unutmayın. Çünkü basılı tutmazsanız arkadaşlar skill'i kısa tutuyor ve hasarınız oldukça azalıyor. dörde basılı tutun ta ki skill'i bitirene kadar, vuruşunu bitirene kadar. E, Kara Cüce'de gördüğünüz gibi rahat alıyor zaten. E, bir de biraz gelişiminden bahsedelim. Şimdi gelecek güncelleme ile birlikte durumu değişebilir, e, arkadaşlar. Ancak şu an için bu karakter için en uygun C T P öfke C T P olacak. Bunu belirtmem lazım. Çünkü hasar dostu bir karakter değil. Enerji C T P falan takarsanız hasarını tutturamazsınız. Yargı C T P ile de çok iyi olduğunu söyleyemem açıkçası. Hani kullanabilir misiniz? Kullanabilirsiniz elbette ama öfke biraz daha iyi olur. Ee, onu belirtmem lazım. Kostümünü destansıya kadar bastım. Kostüm seçeneklerinden biraz bahsedelim. Ee, ilkinden Invisible Woman, ikincisinden Doktor Ahtapot istiyormuş. Üçüncüsünden Ronin, dördüncüsünden Deadpool ve beşincisinden de Örümcek Adam Miles Morales kostümü istiyormuş. Ee, ben şuradan enerji saldırısı getirdim. Ee, muhtemelen getirebileceğiniz en ideal. İkincisinden yetenek bekleme getirmişim. Ee, siz de buradan ihtiyaç duyduğunuz özelliği getirebilirsiniz. Ee, dördüncüsünden kaçınma. Öfke taktığım için ihtiyaç duyuyorum bu özelliğe. Ve beşincisinden de tüm temel saldırı artışı getirmişim. Enerji saldırısı da tercih edilebilir. Şimdilik bir artefakt takmadım. Ee, I S O sekizleri full arkadaşlar. Aşırı yükleme getirmişim. Kızgın Halkın gücü de tercih edebilirsiniz. Hatta Kartal'ın gözü de olabilir. Biraz kafanıza göre.
Kahraman türünü üçe kadar basmışım. Yetenekler full. Detay kısmında kaçınma, bekleme süresi, savunma yoksa kritik hasar, kritik oranı ve saldırı hızı full. E, saldırısını da, enerji saldırısını da olabildiğince yüksek tutmaya çalışın. E, bunun da bilgisini vereyim. Eğer fullleyemiyorsanız arkadaşlar değerleri, öz- özellikle şunu her zaman söylüyorum. Bekleme süresi ve savunma yoksaya öncelik verin her zaman. Bunu olabildiğince yükseltmeye çalışın. Bunları fullerseniz işte kritik hasar, kritik oranı, saldırı hızı ve kaçınmaya yönelebilirsiniz. E, kaçınmaya yönelmenizin sebebi de arkadaşlar öfke C T P. Bunu da belirtmem lazım. Öfke C T P takmadıysanız kaçınma kasmanıza gerek yok. E, karakter ekipmanında çift saldırı taktım full gördüğünüz gibi. Diğerlerinden de ihtiyacım olanlardan biraz takmışım. E, bir de arkadaşlar bir, bir saniye du-, videoyu durdurayım da şu film tarihine bir bakayım. Arkadaşlar e, vizyon tarihine baktım da sekiz Temmuz olarak görünüyor iki bin yirmi iki. E, büyük bir ihtimalle Thor güncellemesi, yani bu filmin güncellemesi Temmuz başında gelecek. Dediğim gibi film olduğu zaman genelde filmden bir ya da iki hafta önce falan, e, şey güncellemesi geliyor oyuna. E, dikkat ettiyseniz fark etmişsinizdir. Dizi olduğu zaman da diziden, dizi bittikten belli bir süre sonra geliyor. Ama film, film olduğu zaman daha öncesinde geliyor. E, büyük bir ihtimalle bu karakter Temmuz'un başında güncelleme alacak. Onun da bilgisini vereyim. Ee, yani o konuda da bilginiz olsun. Yani kategori üçe kastıysanız da çok üzülmeyin. Çünkü bu karakter kolay kolay ölmez. Çünkü popüler bir karakter arkadaşlar. Hani Iron Man gibi, Spider-Man gibi, Thor gibi, işte Kaptan Amerika gibi popüler karakterler kolay kolay ölmezler. Hani sürekli olarak güncelleme alıyorlar bunlar. Bunları kastığınızda çok pişman olacağınızı tahmin etmiyorum. Evet, sanırım durum bu şekildeydi. Ee, bahsetmeyi unuttum ya da eklemek istediğim bir şey var mıydı diye düşünüyorum da. Dediğim gibi Infinity Ultron videosu da gelecek. Onun için de takipte kalın. Sanırım şimdilik bu kadar. Evet arkadaşlar, ne düşündüğünüz yorumlarda belirtin tekrar. Görüşmek üzere. Bay bay.